Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 9 Nisan 2022 Cumartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuza hemen başlayalım. Gram altın alış fiyatı 915 lira, satış fiyatı 916 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 1482 lira, satış fiyatı 1507 lira. Yarım altın alış fiyatı 2965 lira, satış fiyatı 3020 lira. Tam altın alış fiyatı 5912 lira, satış fiyatı 6013 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 6050 lira, satış fiyatı 6159 lira. Ons altın alış fiyatı 1932 dolar, satış fiyatı yine aynı şekilde 1932 dolar. Ata altın alış fiyatı 6048 lira, satış fiyatı 6161 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 534 lira, satış fiyatı 534 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 686 lira, satış fiyatı 687 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 832 lira, satış fiyatı 861 lira. Gram altın alış fiyatı 14.686 lira, satış fiyatı 14.991 lira. Eski çeyrek altın alış fiyatı 1455 lira, satış fiyatı 1485 lira. Eski yarım altın alış fiyatı 2911 lira, satış fiyatı 2957 lira. Eski tam altın alış fiyatı 5822 lira, satış fiyatı 5943 lira. Eski gram altın alış fiyatı 14.556 lira, satış fiyatı 14.835 lira. Gümüş alış fiyatı 11 lira 66 kuruş, satış fiyatı 11 lira 68 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 29.298 lira, satış fiyatı 31.139 lira. 2,5 altın alış fiyatı 14.721 lira, satış fiyatı 14.724 lira. Hamit altın alış fiyatı 6042 lira, satış fiyatı 6127 lira, 227 lira düzeltiyorum. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1777 euro, satış fiyatı da yine aynı şekilde 1777 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.